Allah'ım, Allah'ım, ne olur beni konfor alanımdan çıkarma. Ben salak mıyım? Ben manyak mıyım başıma bir sürü iş açayım? Konfor alanımdan çıkacakmışım da gerçek özgürlüklere, yeni olasılıklara hayatımı açacakmışım da daha fazla yükselecekmişim, sadeleşecekmişim. Allah'ım beni ne olur bu şekilde avunur hale getirme. Ben konfor alanımı kendim oluşturduysam onun öncesindeki yirmi beş yılım hiç de konfor alanı değildi. Çalıştım, didindim, debelendim. Ondan sonra belli bir olgunluğa geldim. Rahat ettim. Konfor alanımdan beni ne olur çıkarma Allah'ım. Ben deli miyim ya? Şöyle sağıma dönüyorum, yatağım. Soluma dönüyorum, monitörüm. Kapıyı açıyorum. İki adım gidiyorum, tuvaletim. Şöyle dönüyorum, tabakta yemeğim. Buradan kamerayla çekimim. Buradan bütün internete cızlıyorum. Her şeyi buradan yapıyorum. Böyle güzel konfor alanından beni ne olur mahrum bırakma Allah'ım. Amin. Konfor alanı, konfor alanı mis gibi. Hiç dışarı çıkmıyorum. Sürekli yaşam koçlarının dediğinin tersine konfor alanımı maksimum derecede kullanıp günlük ritüel meditasyonlarımda merhale merhale katmanlar kat ediyorum. Allah'ım konfor alanımı baki eyle, konfor alanımı gani gani bana eyle ki bilinç alanında daha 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 ruhen yükseleyim ki sana daha yakın olayım. Konfor alanımı seviyorum.